Matar pra quê, cara?
Selam aleyküm. Ba gözlere zor oldu. Şerefsizin oğlum. Bakın place bro. Oo, zenginsin ha çakal sen. Ne oluyor oğlum?
<laughs> Não, não, não entende.
Yeah yeah please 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 bro. Repeat after me. Kimse bizden çalamaz. <laughs>
Banheiro.
Defusing, defusing.
Defusing, defusing. Tá delutado, moleque.
Woo!
Defusing, defusing.
Defusing, defusing, defusing. Mama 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 mama. Nasıl öldün lan Eyüp? Resmen bu ananı. Herkese selamlar arkadaşlar, ben swecy, hepiniz yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brezilya sunucusunda Valorant oynayacağız. Evet, kulağa biraz saçma geliyor olabilir kardeşim. Toplamda arkadaşlar iki yüz yetmiş pingimiz var. Bu arada bu hesabı aranızda illaki hatırlayanlar vardır. üç ay öncesinde satın almış olduğumuz random hesap. Tabii ki de skinlerimizi Delipop Vandal kullandım arkadaşlar. Ayrıyetten Delipop Phantom kullandım. Bıçaklarda görmüş olduğunuz gibi. Bakalım bugün sizlerle beraber Brezilya sunucusunda ne kadar kötü ne kadar iyi oynayabileceğiz kardeşim. Ve şu an devam eden iki adet bin iki yüz elli V P çekilişine katılmayı unutmayın arkadaşlar. Katılmak için yapmanız gerekenleri sizler biliyorsunuz ama hızlı bir şekilde anlatayım isterseniz. Kanalıma abone olmak, videomuzu beğenmek, yorumlar kısmına mutlaka bir iki adet normal yorum bırakmak, ayrıca Discord'a gelerek sol kısımda bulunan çekiliş dosyasına girerek oradaki emojiye bir defa bastığınız zaman çekiliş otomatikman alınmış oluyorsunuz. Şimdi hiç beklemeden isterseniz şöyle rekabet maçımıza bir başlayalım bakalım iki yüz yetmiş pingimizle. Çok merak ediyorum, acaba kaç dakikada maç bulacak? Benim tahminim on dakika on beş dakika falan sürecek diye düşünüyorum ama o kadar umarım uzun olmaz. O zaman maçta görüşürüz. Bu arada arkadaşlar bir dakika falan geçmedi, direkt maç buldu. Takıma bir selam verelim isterseniz. Hello guys.
yirmiden fazla kill al ne istiyorsan.
yirmiden fazla kill alırsam ne istiyorsam.
O kadar pingin olacak.
Tamam, okey.
Alamazsın.
Okey. Kardeşim hiç sıkıntı yok.
Evet, o kadar pingin olacak.
Arkadaşlar toplamda iki yüz yetmiş pingim var.
Alamazsın.
Bakalım ne kadar oynayabileceğiz kardeşim. Şu anda Suriye map'i yani Sao Paulo'ya birdeyiz. Bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Karşıya gümüş üç geldi. Arkadaşlar bu arada şaka maka kadar iyi oynayacağımı düşünmüyorum. Şuraya bak, iki yüz altmış altı ping. Bro, what's your ping problem bro? Bakın. Place bro. Oo, zenginsin ha çakal sen ni.
Veio dois, tá? oitenta e quatro reis.
Lan!
Mere Belicim belicim ey sen diyorum.
Na sua direita.
Nossa, que bala mentirosa, mano. Plantando a bomba.
Kardeşim adama mermi atıyorum, ben geri gidiyorum ya. Oğlum bu ne oluyor ben anlamadım. Adama mermi atıyorum, kendim geri gidiyorum mermi attığım zaman. Çok zor olacak bu arada ama bilmiyorum, ayarlamaya çalışacağım bir şeyler. Ha yok.
Ah bir onu çok güzel vurdum da ping var işte. Mermiyi sağa atıyorum, mermi sola gidiyor. O ne oğlum?
Ah, velho, o espaço, velho.
Muita porra.
Yeah bro, jump jump. Hadi çakal sen niye? Nice oğlum. Helal kardeşime.
Tá banheiro também.
Defusing. Defusing bro, defusing. Defusing. Kardeşim sevle işte. Kendine macera arama ya.
Long.
Bir killimi aldım. Ama çok zor aldım. Mermiler çok bambaşka bir yere gittiği için beni zorluyor.
Beleza. Atrás B. Vai plantar B.
Caralho.
Nossa, os caras testou um.
Yeah bro, yeah yeah. Chill chill. Are you big player?
Um na B ainda.
Bombot geliyor.
Tá C A.
Lan!
É, banheiro, banheiro.
Acılara yürüyor kork. Acılar. Kardeşim ne oluyor?
Tá atrás aí.
Banheiro.
Defusing, defusing.
Defusem, defusem. Pega ele lutado, moleque.
Woo!
Defusem, defusem.
Defusing, defusing, defusing. Mama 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 mama. Bro, what? Bro, ne olur çözem. Bro, bro. Bro, defusing.
<laughs> Eu não, não, não entende.
Yeah, yeah. Please, please, please. Please, please, bro. Repeat after me. Kimse bizden çalamaz. <laughs> Dönüyor.
Que nada, velho.
Ananı avradını kanka, bu ne böyle? Ee, Sage, can you heal me please, please? I love you, please, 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 please.
Tá no fixo aqui.
Uma bela só.
Ping, ping, mermiler gitmiyor hep ya.
Alguém?
Ne oluyor oğlum?
Tem B, viu? Tem B.
É B. Full, vários full.
Ne oldu lan öyle?
É.
Şimdi bu hamam vuracağım. Eminim, çok eminim.
Dois. Mano.
Caralho, mano.
Bate B, velho.
Bu kadar kardeşim. Evet, ilk killimi aldım artık, sonunda bir rahatlama geldi.
Fica na minha frente, vocês. Ah, não tem isso.
Long, long, long.
É B, gente. É B, gente. Vai B, gente.
Mais um, tem mais um.
Pelo cantinho.
Tentar reviver esse jeito, cara. Ela vai pro pixel.
Boa.
Boa, não tem, tem pixel mais não.
Ah, mano.
one H P bro, one H P.
Ou seja, pega a alpinha lá.
Onde é que tá? Dropa aí então, malvado.
Ultim varsa direkt hamamdan açılıyorum kardeşim. Oradan short'a geliyorum. Herkese vuruyorum. Oradan long'a gidiyorum.
Dropa um gosto pra mim.
Ace'imi atıyorum. Eli alıyorum. İyi izle. Kendime güveniyorum. üç yüz pingim olmasına rağmen.
Matar pra quê, cara?
Selam aleyküm. Ba gözlere Toronto. Şerefsizin oğlum.
Tem aqui.
Ah, cara, esses caras, eles marcam nos bagulho muito nada a ver, velho.
Duygularım darmadağın anlayamazsın. Bendeki kan sende olsa.
É.
Bu adam bu eli alır.
Ah, não frenta ainda.
Öldü. Çıktı zaman öldü.
Tira da ult, tira da ult.
Isso é útil.
Arkasını.
Bro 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 bro. Ya hoca.
Tô no último round.
Şimdi tekrardan Phantom'ımı aldım.
Ah, o Itaquá é foda, mano.
Bu sevgili kardeşim Brimstone hamam kısmından geliyor. Ultisi var. O adamı vuracağım bu sefer.
Sete
Şöyle bir fikrim var. E Q atmayı düşünüyorum kafasına intikam olarak.
Ah, tu, tu, tu acredita no Souza?
Umarım Phantom almaz. Hazır mısınız bunu görmeye? Şimdi bu arkadaş hamamdan sürekli geliyor. Ona çok güzel bir fantezi yapmak istiyorum. İyi izleyin. Havada vuracağım diyorum, vuracağım ulan.
Bom.
Ama kardeşim yani öyle
Tem cento e um, ele tá nem cento e um.
adam ölmüyor. Mermiler nereye gidiyor? Adam ölmüyor. Oğlum ne oluyor? Bombalar yağar bu şehrin sokaklarına. Artık biri buradan gelebilir mi? Alo. Mermiler gitmiyor. Benlik bir şey değil. Bak. Geliyorum kardeşim, az dayan. Sonunda be kardeşim, artık şu mermiler düz gitsin. Sky, Sky, can you hear me please? Sky. Mercan oğlum abi nereye alsın? Kardeşim buraya. Ben bu yeri aldım. Ama bak bu olmaz ya.
Aynen öyle moruk. Bunu da vurdum çok güzel bir şekilde. Aha yağmacı vandal. Bak kardeşim, değiştirirse bu oyunun kaderini şu anda bu yağmacı vandal değiştirir. Başka da bir şey demem. Ama bu takılan Uğur nedir böyle ya? Şimdi öncelikle karşı takımın Killjoy ve Viper'ın çok zayıf olduğunu düşünüyorum. O yüzden B'ye o kadar oynayacağım. Çünkü Long'a Brimstone bakıyor. O kadar Killjoy'u vurursam, deşlersem birimi de vurmuş olacağım. Haydi bakalım, let's go. Ee, ben buraya gelirim ya, bu adam da buraya sona kadar ben gelmeyeyim de. Öldüm ben. Brim play ulti here. Brim play ulti bro. Bak bak yalanlara bak ya. Atıyorsun bu yalanı ama. Bak şimdi kardeşim. O adamı nasıl vuruyorum izle sen. Sadece izle. Geldi. Attı pikini atacak. Şu an lambaya cross'lu. Derken adam geldi oradan. Adam B'ye gitti galiba. O ne oğlum? Don't block bro. Don't block. Please bro, please. Nasıl öldün lan Eyüp? Resmen bu ananı s- Bir insanın başına daha ne gelebilir ki? Ama ulti yedim. Raze'in bombotunu yedim. Bombasını yedim. Mermiyi sıkıyorum. Adam ölmüyor ama.
Sakin abi sakin. Adamın ne çıkacağı var, sen bile çıkma.
Selamun aleyküm lan. Can you heal me? Please bro, help me. Thank you, thank you, I love you. Sen miydin bana o pili sıkan oradan? Bir Q atıyorum, havada kalıyorum şu an.
Adam öldü abi.
Ne?
Nasıl doksan beş?
Sen de öldün. Var mı başka mermi yemek isteyen kardeşim? iki yüz elli pingle. Gel lan buraya. Oha be kardeşim ya. yüz beş vuruyorum, mermilerim çok. Adam kurtla öldürdü lan. Adamı kurtla öldürdü. Hayret, birim yok burada. Bir gün olur beni unutursan başkalarında. Bay bay birim son. Base'den gideyim de. Bunlar pusar musar şimdi biliyorsunuz, hiç gerek yok. Hadi oğlum artık, hadi oğlum bit artık, bit oğlum, bit oğlum. Hadi çakal senliği. Ne yap? Evet, toplamda arkadaşlar yirmi iki tane kill almışım, yirmi üç kere ölmüşüm, toplamda yedi tane entry almışım. Pingim vardı, pek fazla oynayamadım. Şahsen oynamaya çalıştım zaten, sizler de gördünüz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsunuzdur. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Kocaman bir